Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Sevgili kardeşlerim, bugünkü dersimiz oruç tutmayanlar hakkında olacaktır. Malumunuz orucu keyfi için tutmayanlar var veya bir özrü var, sefere çıkmış, onun için tutmayanlar var. Bir de ömür boyu hasta olanlar, onun için tutmayanlar var. İnşallah bugünkü dersimizde onu anlatmaya gayret göstereceğiz. Malumunuz ömür boyu hasta olanlar oruç tutmaz, bunun kefaretini, fidyesini verirler. Buraya yazdık. Şimdi keyfi ve özür sebebiyle oruç tutmayanlar, bir de ömür boyu hasta olanlar diye ikiye ayırdık. Şimdi keyfi ve özür sebebiyle Ramazan orucunu tutmayanlar Ramazan bittiğinde kaza yapacaklar. Diğer Ramazan gelmeden kaza tutarlarsa o zaman fidye yani kefaret yoktur. Ama diğer Ramazan geldi, hala bunlar oruç tutmazlarsa hem kaza artı hem de fidye. Bu Şafii mezhebine göre. Ama Hanefi mezhebinde değerli kardeşlerim fidye yoktur. Sadece kaza vardır. Peki fidye ne verecek Şafii mezhebinde? O bölge ne çok tüketiyorsa onu verecek. Peki ne kadar verecek? Her bir gün oruç için. Her bir gün oruç için bazı rivayetlerde 600 gram yazıyor. Bazı rivayetlerde 700 gram yazıyor. Biz buna 1 kilogram buğday diyelim. Yani her bir gün oruç için bu kardeşimiz 1 kilo buğday verecek değerli kardeşlerim. Yani 30 kazası varsa 30 kilo buğdayı fakir fukaraya verecek. Peki diyelim bu kardeşimiz diğer sene geldi tutmadı. Yani 2 sene sonra tuttu bunu. O zaman bu 30 gün çarpı 1 30 yapıyor diye 30 kilo verecek. Eğer ki bunu tutmazsa seneye o zaman ne olur bu? Bu 30 kilo 60 olur. Diyelim tutmadı. Yani 2 sene sonra yine tutmadı. Bu kardeşimiz o zaman 30 gün için 90 kilo buğday verecek. Yani vermediğim, yani kaza tutmadığında bu kardeşimizin fidyesi artar. Buna göre kendi hesaplayacak değerli kardeşlerim. Bu böyle.
İnşallah bu anlaşılmıştır. Diğer ömür boyu hasta olanlar malumunuz oruç tutamıyor. O kardeşimiz de ne yapacak? Her bir gün için 1 kilogram buğday verecek. Yani diyelim 30 gün tutmadı, tutamıyor. 30 gün tutamıyor. O zaman 30 kilo buğday verecek değerli kardeşlerim. Bunu da göz ardı etmeyelim. Hanefi mezhebinde oruç tutmayanlar fidye verecek. Şimdi fidye ayrıdır, fitre ayrıdır. Fitre beden sadakasıdır. Fidye ise kefarettir. Bunu da fakir fukaraya dağıtacak. Ömür boyu hasta olanlar Hanefi mezhebinde buğday yerine para verebilirler. Yani her bir gün için 20 lira verebilirler. O zaman ne olur? 30 çarpı 20 eşittir 600 lira fakir fukaraya dağıtacaklar. Eğer ki bu 30 60 sa 1200 lira fakir fukaraya dağıtacaklar. Hanefi mezhebinde bir kardeşimiz özürsüz olarak orucunu bozarsa 60 gün kefaret artı bir günde kaza 61 gün oruç tutması lazım. Ama özür var, hastadır, dayanamadı, bozdu, o zaman bir gün kaza vardır. Şafii mezhebinde ister özürlü olsun, ister özürsüz olsun bir kardeşimiz orucunu bozarsa 60 gün kefaret yoktur, bir gün kaza edecektir. Ama bunun hayrından mahrum kalıyor ve özürsüz olarak orucunu bozduğu zaman günaha da girer. Bunu da unutmayalım. Ama Şafii mezhebinde orucunu cinsel ilişkiyle açtığında, yani gündüzleyin cinsel ilişki Allah muhafaza yaptığında yine 61 gün oruç tutması lazım. Bir de art arda olması lazım. Diyelim 10 gün tuttu, 10 gün, 11. günde ara verdi. O zaman tekrar baştan tutması lazım. Bunu da göz ardı etmeyelim. Yüce Rabbim oruçlarımızı hakkı tutmayı nasip eylesin. Yüce Rabbim bizleri her türlü belada, her türlü musibetten muhafaza eylesin. Yüce Rabbim bizleri Ramazan ayının bereketinden, Ramazan ayının mağfiretinden mahrum eylemesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.